Sırplara, Bulgarlara, Rumlara paşalık, beylik, yöneticilik veren Osmanlı 15. yüzyılın sonundan itibaren Türklere vermedi.
Vermedi ya.
Bakın diyor ki Divan-ı Hümayun katibi,
Vermedi ya.
Nasıl Türklere vermedi?
beylikçi, bak bak ben size adam bak
Yani nasıl vermedi? Abdülmecid nedir? Kimdir?
bak Abdülmecid'i bırak şimdi, ben sana 15. yüzyılın sonundan itibaren diyorum.
Sor. Tamam. Cumhuriyet kurulana kadar diyorsun.
Diyor ki cümleye bak, cümleye bak.
Batıya açılmışlar. Batıdan geliyor işte.
Baban bile olsa Türk'ü katletti.
Evet.
Bana bir tane belgesini gösterir misiniz?
Evet. Var, buyurun işte.
Evet, evet, evet.
Belgesiz konuşmayınız.
Ben hayır,
Evet, evet buyurun, burada var.
Bir daha söyleyen o cümleyi, vahameti görsünler.
ben baban bile olsa Türk'ü katlet.
Dinlesin seyircilerimiz. Kim diyor bunu?
Bunu 2. Beyazıt devrinde Divan-ı Hümayun katibi, beylikçi.
Bir tane
Hayır, katip.
katibi.
Hafız Hamdi Çelebi.
Ben de Divanı Humayun.
Evet, Divan-ı Hümayun Osmanlı Devlet Yönetimi.
Diyelim ki bugün Danıştay'da çalışan bir katip.
Hafız Hamdi Çelebi.
Hayır, hayır,
Türk'ü öldür babam bile olsa.
bak bu öyle biri değil.
İşte burada. Zem olur alem içinde etrak, vermemiş Türkiye hüda hiç idrak.
Tamam. Şu anda da
Evet.
bir tane katip demiş.
Aklı evvelde olsa bir bak, uktül ül Türk'ü velev kâne ebbak. Yani baban da olsa öldür diyor.
Tamam.
Hafız Hamdi Çelebi
Efendim Türkiye
Yani bunu bir tane adam dediğini
bunu yazan önemli birisi mi?
düşman olan
varsayalım. Bu nedir yani? Bu Osmanlı'yı
Hafız Hamdi Çelebi önemli birisi mi?
Divan-ı Hümayun'da katip, yani devlet
temsil eden bir adam mıdır?
tabii canım divan şeyi gelmiş ya.
kararlarının alındığı yerdeki birisi.
Tabii canım, tabii tabii.
Şimdi bir dakika, o zaman gürültüye getirmeden bir daha söyler misiniz?
Şimdi
Bu sözleri söyleyen Hafız Hamdi Çelebi,
Divan-ı Hümayun'da katip, yani devletin aldığı en üst yönetim kararlarını yazan, yazıya döken birisi.
Evet.
Şiiri okuyor musunuz?
Osmanlı'nın merkez kararlarını yazan adam bu.
Okuyor musunuz?
şiir, hayır siz okuyun.
Efendim Türk'ü öldür babam bile olsa.
Şiiri bir bakalım neymiş o.
Tabii kendi üslubuyla okumak istiyorum. Yerde olduğu gibi yazmıştım buraya ben.
Buyurun.
Zem olur alem içinde etrak, vermemiş Türk'e hüda hiç idrak.
Yani
Aklı evvel de olsa bir bak, uktülü Türk'e velev kâne ebbak. Yani baban da olsa öldür.
Evet.
Dedik ol kani kerem şahı celal, Türk'ü katleyleyiniz kanı helal. Peygamber diyor, Türk'ü katledin dedi diyor burada.
Öyle bir şey yok tabii. Bu Türk düşmanlığının şeyi.
Bu Osmanlı'nın bugünkü Büyük Millet Meclisi'ndeki Meclis İdare Amiri gibi bir şey ya.
Şimdi eğer bir kişi, bir devlet memuru bunu Türk'ü katledin diye bir cümle kullanıyorsa iki şık vardır.
Bak dinle, daim oldu. Bak, bir dakika. Efendim şey, evet.
Ya bu belge yalandır
Efendim okuyayım, izin verin.
bir de son dörtlüyü okuyun.
ya da akli dengesi yoktur kişinin.
Son dörtlüğü bari okuyayım, izin verin lütfen.
Bir dakika şunu bir okuyalım.
Ey kadimi, Türkiye hiç olma yakın. Sözler olur ise dürri semin, zinhar olma sakın Türkiye yakın. Kes başını, kanını dök, çekme gam. Uktülü Türkiye velev kâne bak. Sen bana Osmanlı'dan bahsetme dostum.
Vay.
Bey diyor ki yani bu bağlamaz diyor Osmanlı'yı.
Bir devletin bir memuru bunu söylemiş. Belki de ironi maksadıyla söyledi. Velev ki doğru, gerçek bu belge.
Devletin padişahını söyleyeyim size, 1923 yılında Amerikan başkanına gönderdiği mektupta diyor ki 3-5 bin milyon Türk diyor, bütün ortalığı karıştıran Anadolu diyor.
Ben de söylüyorum. Bak cevap yok ama.
Şuna bak ya.